Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dayımla birlikte ok atacağız.
Evet.
O zaman videomuza evet burada.
Okumuz burada.
O zaman videoya başlayalım.
Bunu buzdolabı yapıştırabilirler.
Evet kazanır.
Ödül kazanır.
Evet ödül.
Tamam. Rabia başlayacak ilk.
İlk ben başlayacağım arkadaşlar.
Ama bak bunun buzdolabı yapışması lazım.
Evet buzdolabı yapışması lazım.
Ver bakalım.
Yapışmazsa ödülü kaybeder.
Evet, yapışmazsa ödülü kaybeder.
Ben takmakta evet olabilir.
Yardımcı olayım mı?
Yani çünkü pek ben takamıyorum.
Ben de takamıyor gibiyim. Ah.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Birazcık ileriye gitti.
Çok güçlü bir şekilde attım.
Evet arkadaşlar, şimdi aldık geldik buna.
Evet. Yani ben çok hızlı bir atıştaydım.
Şimdi
Yani.
evet. Şimdi sıra bende. Ben yapıştırabilecek miyim acaba?
Evet sıra dayımda. Acaba dayım ne şekilde biraz atacak? İnşallah gene oraya bir araya kaçmaz.
Çekil bakalım.
Allah.
Benimki gitti ama yapışmadı.
Evet arkadaşlar ama yapışmadı. Sayılmıyor. Ödülü kaybettim.
Sıra sende. Ah.
Ben de öyle. Şu an bir bir iki. Bir bir gidiyor.
Evet. Tut bakalım.
Sıra bende. Abi takar mısın?
Gel oraya, burada konuş. Buraya gel. Burada konuş. <laughs>
Bir iki. Ne güzel şey yaptım.
Yok.
Yavaşladık.
Rabia annen soktu, sen çıkart hemen.
İnşallah ben
Gel. Bir dakika şu arayı.
yapıştıramıyor dayımız. Arkadaşlar ben bunu taktım geldim. Ama gerek çıkıyor bu arada. İnşallah yapışır.
Aa.
Ama ben şu an iki gidiyorum.
Evet.
İki. Dayım birde gidiyor bu arada. Oo.
Konuş. Yapıştıramadım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yapıştıramadım ama yani ben iki iki gidiyorum.
Sıra bende arkadaşlar.
Evet sıradayım ben. İnşallah atabilir dayım.
Yapışıyor mu? Emin miyiz bu?
Sizi çok seviyorum.
Bu yapışıyor mu?
Yapışıyor. Oo! Dayım, dayım benden gidiyor.
Ohoho!
İki iki gidiyor.
Videoda çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Çekil kafanı çek bakayım. Bakın tam şurada.
Kafanı çek de <laughs> görürsünler.
Dayım attı bile arkadaşlar yani.
Evet.
Şaka gibi.
Attım bile. Sıra Rabia'da.
Sıra bende.
Al bakalım.
Böyle çıkar diye. Ben bu işte çok iyiyim. Ben tak diye atıyorum. Ne oldu ya?
Bir şey olmadı. Bir dursaydın da bir arkadaşlar atıyorum şimdi falan deseydin.
<laughs> Hadi dur.
Hadi.
Sıra dayımda, ben üçe gidiyorum şu an.
Üçe gidiyor. Sıra bende arkadaşlar.
Ama arkadaşlar ben yapıştıramadım ama.
Az önce bildiğiniz gibi
Ama dayım yapıştırmıştı bir konu. bir sıfır önde.
bir sıfır önde. Şimdi ben atıyorum.
Evet arkadaşlar. Annem dayım atıyor.
Bir daha atıyorum.
Oo!
Oo!
Ben alırım ki orada. Benim de buramı
Arkadaşlar ben iki oldum. Rabia hala sıfır.
Evet. Ben hala sıfırım.
Rabia artık kazanamayacak gibi.
Ama ben kazanırım.
Ama o kazanır ya.
Oo. İnşallah arkadaşlar bu sefer takarım.
İnşallah bu sefer takacak.
Takarım arkadaşlar da. Niye olmuyor bilmiyorum.
Şöyle. Ay. Tamam.
İnşallah bu sefer güzel olur.
Dibinden attı. <laughs>
Olmadı.
Hadi bir daha at.
Güzel olmadı. Bir daha mı atayım?
Hı hı.
Takmak üzereyim. Ama neden takamıyorum ben de bilmiyorum.
O da bilmiyor.
Dayım hala bilmiyor çünkü. Dayım çünkü benim akşam buramı attı yani arkadaşlar yani. Bilemez. O kadar sert atılıyor ki. Yani dolabı bile öldürecek umarım. Evet arkadaşlar ben öğrendim ve yaptım. Şu an dayım yapıyor. Büyük dayım. Ben küçüğüm ama.
Büyük dayım, küçük dayı. <laughs> Gel buraya, burada konuş. Kamera orada değil bak, burada. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Evet, sıra dayım da arkadaşlar.
Ops.
Sakın bana atmayın dayıcık. Yoksa hayır arkadaşlar şaka yapıyor. Atmaz benim dayım.
Ben
Dayım <laughs> sıfır gidiyor.
yapıştıramadım. Sıfır gidiyor. Al bakalım.
Bir daha sen. Bir daha.
Bir daha mı ben?
Hı hı. Üç tane sen.
Üç tane ben.
Evet. Evet dört tane. Ya da arkadaşlar dört tane oldu biz.
Ama ama bu senin videon. Bence sen daha çok atmalısın.
Tamam. Sen üç tane at. Ben de üç tane.
Sen sapan at o zaman. Sapan nerede?
Sopan mı?
Atma. Bir tane dur. Arkadaşlar beni bekleyin burada. Ben bir şey yapıp geliyorum.
Onu bekleyeceğiz.
Arkadaşlar ben geldim. Bunun küçüğü vardı. Şimdi ben bunu yapabilirsem bunu ben yapacağım. Önce şunun tersinden bir tutayım. Sen yapa koy. Sen yapa koy.
Ben ata koyuyorum.
Evet arkadaşlar. Ata koy. Ata koy dayıcık.
Yapamıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi ben atacağım şu. Ben küçükten atacağım. Dayım büyükten atacağım.
Ben nasıl attım?
Olmadı.
<laughs>
Sandalyenin altına gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben aldım. Çok zordu. Kafamı vurmak gibi için çok zor tuttum.
Hadi sok bakalım bunu.
Büyük ha.
Arkadaşlar artık sapana geçiyoruz. Bunu atalım. Çünkü Rabia bunu yapamadı.
Evet ben yapamıyorum arkadaşlar. Ama ben küçüğünü yapabiliyorum. Pembe. Ucu mavi. Bu da böyle mavi.
Ver bakalım.
Al bakalım. Sıra dayım küçüklüğünde oynuyor. Ben de büyüğünden oynayacağım. Sonuçta ben bir başarılı şeyim.
Hadi Rabia. Oho!
Evet iyi bir atıştı.
Rabia iyi bir atış yaptı. Sıra bende.
Dayım hiç atamadı.
Atamadım.
Sıra dayım büyük de ben küçük de.
Ben büyükte, o küçükte.
Evet. Dayım büyük olduğu için onu büyüğü verdim. Ben küçük olduğum için küçüğü kullanacağım.
Hadi.
Maalesef. Hadi beraber atacağız hadi. Dur ben yapayım öncelikle şunu. Atma atma.
Hadi. Öyle değil.
Ha böyle bu. Bu böyle çok iyi atıyor. İyi bir atış.
İyi bir atış yapıyor.
Evet ben hazırlandım. Hazır mısın? Yapıyoruz hadi. Bir, iki, üç. <laughs>
Arkadaşlar attı.
Arkadaşlar ben tam tavana attım. Almalıyım. Oo, ikimiz de iyi atış attık.
Oo.
Arkadaşlar ben çok iyi bir atış attım. Yes.
Bu Rabia'nınki.
Evet.
Bu da benimki.
Evet ben bunu alayım. Allah'ım böcek çıktı ya.
Ucu gitti. Getir bakalım.
Ben ben takayım.
Artık ben küçükte, sen büyükte.
Evet arkadaşlar büyük çok zor oluyor. Ama ben gene de yapacağım. Al bakalım Deşko.
Beşko.
Çünkü bu benim dayım. Değişkom demek zorundayım yani. Allah. Düşüyor koydu. Ama zindirinden tuttum. Orada arkadaşlar dur bekle. Dayım beni beklemiyor arkadaşlar.
Şuradan bak, araya sok.
Hayır bak, lastiği değil. Onu çek. Hayır. Lastiğin diğer yanından elin. Heh. Lastiği bırak. Heh. Heh.
Evet arkadaşlar, atıyorum.
Arkadaşlar bir dakika, yaptım arkadaşlar.
Yaptım arkadaşlar, bakın iyi atış yapacağım. Bir, iki, üç attık. Oh.
Aa, Rabia'nınki yapışmadı. Sıra bende.
Atamadım. Sıra bende.
Ben de yapamadım.
Sen de. Sıra küçük bende, büyük sende. Tamam arkadaşlar, ben bunu takıp geleyim, dayım da taksın. Tamam.
Olmadı.
Arkadaşlar ben o şey yapamıyorum. Tamam.
Geriye doğru çek yavaş yavaş.
Bir, iki, üç.
Oho, Rabia yine yapıştırdı. Rabia kazanıyor.
Ben kazanmak üzereyim arkadaşlar. Sıra bende.
Tamam. Artık
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda bu sefer dayım kazandı. Aslında ben bir dahaki videomda ben kazanacağım.
evet, beğenip takip etmeyi unutmayın.
Evet, bay bay.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.